Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname hazırladım siz değerli izleyenlerim. Bakalım bugünkü niyetinizde, dileğinizde neler var? Kolektifin en yüksek hayrına olacak. Duru görü hislerim, öngörülerim dahilinde olacak arkadaşlar. Zamansız zamana karşı. Bakalım tabii ki fallarımız kolektif siz değerli izleyenlerim. Burada size uyanları alın, size uymayanları evrene gönderin gitsin arkadaşlar. Fallarımız arkadaşlar bireysel olmadığı için sizlerden ricam burada lütfen aldı verdi dengesini lütfen koruyun. Kolektif dinlediği için elbette size uyumlanmayabilir. Sonuçta ama bir sonraki fallar, bir sonraki yorumlamalarım sizlere uyum sağlayabilir. Sizlerden ricam videoları beğenip kanala abone olup alma verme dengesini koruyun. Buradaki enerjiyi yükseltin. Bu şekilde sağlamış olursunuz. Bakalım niyetlerinizi, dileklerinizi tutun. Lütfen güzel pozitif enerjilerinizi bana yollayın. Bakalım bugün sizleri neler bekliyor? Beklediğiniz bir özür var. Uzun zamandır bekliyorsunuz. Hatta böyle bir nasipli, kısmetli bir kişisiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir özür var. Ve görüşmediğiniz, dargın olduğunuz kişiden bu özür size gelecek. Araya biraz mesafe girmiş. Tabii ki biraz soğukluk enerjisi de var. Ama siz değerli izleyenlerim, bir yan yana durumunuz var. Sizden bu kişi özür dileyecek. Gönlünüzü almak pek de kolay olmayacak. Çünkü hiç beklemediğiniz bir davranış, hiç beklemediğiniz bir anda karşı taraf size soğuk ve sıkıntı vermiş davranışlarıyla. Aslında bu hata, yaklaşımı, özrü sizi tabii ki biraz şaşırtacak. Önünde bir hedef var, planlarınız var. Bu hedefi kendiniz belirlemişsiniz. İnşallah istediğiniz bir şey sadece bir adım kalmış. Bir adım kalmış siz değerli izleyenim. Burada bir okyanus var. Okyanus aslında ferah, şans, huzur. Çünkü burada umutsuz bir artık olmayacak, hedefime artık ben ulaşamıyorum. Ve bu konu her neyse bununla ilgili burada çok güzel kader, şans enerjileri gözüküyor arkadaşlar. Özellikle burada çok net yansıyan rakam 28'i bir takip edin. Hane içerisinde bu aralar canınızı sıkan konular ve artık böyle bazı şeyler raydan çıkmış. Hane içerisinde bazı durumlar, özellikle böyle bir erkek enerjisi E harfinde S ve bu kişide bir de siz değerli izleyenlerim H A adında ve soy isminde olabilir. Bu kişiyle aranızdan bir soğuk enerji var ama birazcık daha sizin gayretiniz, sizin dualarınızla aranızdaki o soğuk enerji biraz daha yerini size daha ilgili, sizinle daha böyle muhabbetli, sohbetli. Çünkü burada kadersel bazı sıkıntılar yaşanmış. O kadersel sıkıntılar kişinin çevresinde böyle bir iş çevresi, bazı parayla alakalı ya da hukuksal bazı problemleriniz vardır. Bunlarla sizinle bu yüzden böyle bir zıtlaşmış, ters düşmüş bir kişi var hanede. Ve mucize bir şekilde aranızdan, dualarınızda hani o soğuk, o zıtlık enerjisinin yerine daha böyle alma verme dengesi, daha yumuşak, daha naif, sohbetli bir sohbet olacak. İnşallah tez vakitte kalpler ısınsın. Ama dediğim gibi burada kişinin biraz arkadaşlar birkaç konu hakkında da böyle bir endişesi, kaygısı da var. Bununla bağlantılı da biraz sanki böyle bir duyguları gösterme konusunda, dertleşme konusunda biraz böyle ketum olduğunu görüyorum. Bu eşinizdir ya da evladınızdır bilemiyorum ama bu hafta kendiliğinden önüne gelecek, kendiliğinden gelecek. Çünkü sizden bir fikir, sizden böyle bir akıl isteyecek. Çünkü onun da bir sıkıntısı var. Bu sıkıntıyı da sizin fikrinizle, dualarınızla, hayatınızda her şey tam tersi. Şimdi sizin dualarınızla inşallah düze doğru çıkacaksınız. Biraz böyle kadersel sıkıntılar var ama Rabbimin izniyle dediğim gibi bunu aşacaksınız. Aile içerisinde iki kişi kafa kafaya vermiş, bir şeyler çözümlenmesi gerekiyor. Bir şeyler konuşulması gerekiyor. İyi niyetlisiniz ama size gıptayla bakan, ukdeyle bakan dış gözlerin enerjisi var. Yani bu kadar sıkıntıda, bu kadar problemin içerisinde her şeye rağmen böyle bir çok güzel birlik ve dirlik enerjisi var diye böyle bir hayranlıkla dış gözlerin size baktığını görüyorum. Ama dediğim gibi bu konuşma inanın çok iyi geçecek. Bu konuşmada artık art niyet yok. Bu konuşmada sadece bir şeyleri çözmek için, bir konu için böyle oturacaksınız, kafa kafaya vereceksiniz ve dış gözler size ukdeyle ve gıpteyle bakacak arkadaşlar. <clears throat> Bir nazar enerjisi var ama imkanınız var ise arkadaşlar çözüme ulaştıracağınız konuda aydınlanacaksınız. İmkanınız varsa da lütfen başınızın gözünün sadakasını Verin çünkü dua enerjisiyle buradaki durum sıkıntılı. Bunu da çözeceksiniz. Dua enerjinizle duanız yerine geldi, çok şükür kabul oldu deyip biraz sadaka vermeniz de gerekiyor. Olmaz dediğiniz, hani çözülmeyecek gibi diyorsanız da bu kişi aile içerisinde olduğu için de çok güzel bir şekilde çözeceksiniz. Uzun zamandır zaten bu sizi bayağı bir yük olmuş olduğunu da görüyorum. İnşallah burada aşk ve tutku enerjisi alıyorum. İkinizin arasında bağın biraz böyle sanki sıkıntılar, hani o aşk ve muhabbet bağlılığınız vardır ya, bunun arasında biraz daha maddi sıkıntılar, problemler, aranızda biraz iletişim sıkıntısı geçmiş. Ama dediğim gibi sevdiğinizle, muhabbette olduğunuz kişiyle şans, kısmet, huzur ve mutluluk artık kapısı ardına kadar açılmaya başlamış. Çok güzel bir böyle bir süreç başlıyor. Kutlama süreci, birlikte zaman geçirme süreci, birlikte paylaşma süreci. Çünkü artık umutlarınız yeşerecek. En önemlisi çok böyle dikenli yollardan, çok zorlu yollardan geçtiğinizi görüyorum. Elbette ki aranızda ufak tefek bazı problemler olabilir ama bunları da aşacaksınız. Motivasyonunuz çok yükselecek. Çünkü böyle bir sevgi, muhabbet yönünde güzel sürece gireceksiniz. Bir şans veriliyor. Aranızda tutulmamış bir söz var ama bu sözle kişi size sanki böyle bir ve 10 gün olabilir arkadaşlar. Bu sözünü de yerine getirecek olduğunu görüyorum. Biraz sorumsuzluk, biraz tabii ki aranızdaki sıkıntı, biraz nasıl diyeyim size, biraz aranızda bazı şeyler var. Hani böyle yerlerini oturtturamadığınız, zihninizi aydınlatamadığınız, değer mi, bir araya da yapabilir miyiz gibi gibi bazı şeylerin artık burada sizin onunla aşk ve muhabbet yönündeki sıkıntıyı da çözdükten sonra da onunla çok güzel bir yol alacaksınız. Çünkü artık o kadar bulutlar dağılmaya başlamış. Biraz şöyle bir durum var. Yıpranmış olacağınızı da hissediyorum. Çünkü bu ilişki sizi biraz daha yıpratmış. Aranızda aile gibi sanki böyle aile içerisinde çekişmeli biraz böyle sizin enerjinizi yıpratıcı, sizin enerjinizi zorlayan bir ve iki kişinin de varlığı var ama bu kişiler size artık eskisi gibi davranmayacak. Ya belki istenmeyen bir ilişkidir. Belki burada ikinizin bir araya gelmesini istemeyen iki kişi olabilir. Ama dediğim gibi bunlar da artık yolunuzdan yavaş yavaş çekilecek olduğunu görüyorum. Çünkü fırsat, çok güzel fırsatlar var. Çevrenizde son zamanlarda böyle İşinize karışan kişilerin sıklığını görüyorum. Ama bunun haricinde siz değerli izleyenlerim, çevrenizde son zamanlardan böyle sanki bazı şeyler var, bazı enerjiler var. Bu enerjiler sizin psikolojinizi, sağlığınızı çok fazla etkilemiş olduğunu görüyorum. Her şeye rağmen bu çevrenizdeki kişiler sizin sağlığınızı, psikolojinizi etkilemiş olsa da sanki siz sorunları öyle bir sırtlamışsınız ki, öyle bir yüklenmişsiniz ki bu sorun, problem her neyse siz bu çevrenizde size çok yakın olan kişilere artık sıkıntınızı, artık bu yaşadıklarınızı göstermek, anlatmak istemiyorsunuz. Çok güçlü bir durum sergilemişsin ki iyi ki de yapmışsın. Çünkü herkesin gözü üzerinde ve hayranlıkla bakıyorsun. Hanede bir kavuşma enerjisi yaşanacak ve bunu çok net hissediyorum. Bir kavuşma enerjisi yaşanacak olduğunu görüyorum. Ama lütfen bu dönem o ne dedi, bu ne dedi, şu ne dedi gibisinden kulaklarını tıkamalısın her kelimeye. Çok fazla umursuyorsun, çok fazla takılıyorsun, çok fazlasıyla yakın çevreni kendine dert ediyorsun. Ama şöyle bir durum var. Burada bir para var. Bu para da arkadaşlar toplu bir para. Bu toplu bir para ya bir mahkeme yoluyla gelecek ya da bir devlet yoluyla geliyor. Ama bereketli günler sizi bekliyor. Burada çok sürpriz bir para enerjisi var. Şöyle bir son kez bir sayfa daha açmak istiyorum. Geçen gün 30 dakika çekmiştim arkadaşlar. Sanki biraz sıkılmışsınız gibi oldu. Bugün böyle kısa tutacağım. Bu para toplu bir para ama böyle belki sorunlu bir yer, biraz sıkıntılı bir yer. Belki de bu miras maldır, belki bir mahkemedir. Ama burası sizin için açılmış bu kapı. Bunu da belirteyim. Biraz bahaneler, biraz sorunlar çıkmış. Bayağıdır da uğraşmışsınız bu parayla alakalı. Çok ağır ilerlemiş bu yer her neyse sizin kurtuluşunuz olacak bu paranın gelmesiyle beraber. Burayla alakalı ferah haberler çok net yansımış. Son zamanlarda bir konuyla alakalı üzüntünüz, bir konuyla alakalı içe kapanmış olduğunuzu görüyorum. Haneden bir öfkeyle çıkan giden, hanenin içerisinde bir öfkeyle sesten birbirine karıştığını, bir şekilde siz ne yapsanız da karşı taraf asice size böyle yaklaştığını ama sanki bu hane içerisinde öfkeyle de gitse, böyle bir ters hamleler de yapmış olsa bu kişinin ani bir dönüşü var. Yani biraz birkaç hafta içerisinde şer gibi yaşadığın durumun aniden hayrını göreceksin. Ama bu para çok güzel. Bu para sizin geleceğiniz için Çok önemli. Mahkemenizle alakalı da olabilir. Tazminat, miras, iş mahkemesi de olabilir. Aile mahkemesi de olabilir. Ama uzun vadedir uğraştığınız, burada özellikle böyle bir 20 vadedir uğraştığınız para bu arkadaşlar. Beklentiler, paralar gelecek. Üzerinizde tedirginlik çok fazla. Hani böyle çok fazla gelecek kaygısı içerisine düştüğünüzü görüyorum. Ama arkadaşlar Eylül'ün başına doğru böyle Ağustos'un ortasından Eylül'ün başında bir yolcu var. Sizi bir yerde iki büklüm bekleyen, gözleri yolda bir kişiyle kavuşmanız var olduğunu görüyorum. Taşınmak istiyorsunuz, yer değiştirmek, mekan değiştirmek istiyorsunuz. Burada şöyle bir durum var. Fazlasıyla dış işlerle uğraştığınızı, dış sorun, sıkıntı, hanenize henüz vakit ayıramadığınızı görüyorum. Ama ben burada çok net söyleyeyim. En geç arkadaşlar 8 gün, ayın 8'i, böyle bir 8 yansımış Ağustos da olabilir. Bir taşınma, değişim enerjisi de var. Burada çünkü artık bu her neyse siz bulunduğunuz yerden soğumuşsunuz. Buradan gitmek istediğinizi hissediyorum. İyi gelmiyor size. Belki de taşındınız ama bir şeyler size iyi gelmiyor gibi. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.